Arkadaşlar selamun aleyküm. Evet, burada vallahi başladı. Elitlik final arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Oyuncuların çıkışından gelecek. Oradan kupa şey olacak. Final bu arkadaşlar. Önemli maç. O çok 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 önemli. Diğer finalde izleyememiştim. Nedeni arkadaşlar şey çünkü. Çünkü çünkü yani okuldaydım o zaman ve final, işte final başlıyor arkadaşlar. Final başlıyor. Son hazırlıklar ve hakem hakem bekliyor. Hakem düdüğünü çaldı ve zor maç başladı. Final maçı var, final başladı. Nasıl başarılar, ne yapayım spor kulübü. Ve maçı kazanalım, goller atalım, gol atalım ve kupayı kaldıralım. Şimdi güzel pas. Haydi vur. Olmadı. Savunma. Bu, bu, bu elimden geleni yapacağım bu maçta. Haydi çocuklar, haydi. Haydi yaparız bunu, yaparız haydi. Yine atak yapıyoruz. Onlara topu vermememek lazım ve güzel gitmek lazım. Hadi atalım bir tane. Güzel atak. Aç, aç ortayı, aç. Ver. Hadi at. Olmadı abi, bundan defans iyi. Hadi. Lan defans iyi burada. Bunu zorlanacağız gol atmakta defansları. Çünkü yine ataktayız. Haydi kontra atak vermeyelim. Hadi şans vermeyelim onlara. Şu finali kazanalım. Orta güzel. Güzel. Gol! Gol! Finalde bir sıfır. Final güzel başladı. Final güzel başladı. bir sıfır. Hadi umut. Umutlar devam hadi. Hadi. Hadi yerinizden ayaklarınıza sağlık diyeceğim yani, o kadar. Ha oha, faul var ama ya. Sakatlanma ne olur adam tamam. Sakatlanma adam. Oğlum sarı kart güzel. Hadi atalım. Onun topun gerisinde bas. Vur. Ah be lan. Üstünden gitti ama bu final bizimdir arkadaşlar. Biz, ben bu Phoenix'i bir kere yenmiştim. Elit Lig'de, lig aşamasında. Şimdi onun üç sıfır yenmiştim aynen. Ve şu an onlar gerçekten lig şu an finalde gerçek. <gasps> Kırmızı kart! <laughs> Ne oluyor lan? Hadi at şunu arkadaşlar hadi. Ah be lan.
Ah be lan. Hadi. Burada kırmızı kart bayağı iyi oldu. Yani burada atak yapıyorlar. Dikkat edelim. Haydi defans. Haydi defans. Oğlum. İnşallah penaltı olmaz çünkü ceza sahasına yakındı. Sarı kart. Oğlum ben onu çıkarmamış mıydım? Yakın ama. Yakın. Abalos. Adamın dibi. Oğlum ben Andreas'ı mı oynatıyorum gerçekten? Final maçı. Çıkartırız arkadaşlar. Çıkartacağım hatta onu. Burada ah hayır, tutun olur. Eğer bu gol olursa şimdi atak yapıyorlar. Bu gol olursa değişiklik yapacağım bir tane defansla. Şu anda ooo güzel adamın dibi işte. Adam gibi adam oyundan çıkarmayacağım. Vuracağım zaten kırmızı yiyor hemen. Dur bakalım onların kadrosuna bakacaktım da şu atak bitsin. Hadi bir güzel bitirelim şunu. Golle bitirelim. Hadi. Victor Silva gidiyor. At şunu. Ah be lan. Final maçında hem Phoenix'in hem de benim taraftarım. Onunki de böyle. Oo, korner yemiş onlar da kırmızı kartı. Burada atak yapıyorlar. Dikkat edelim Silva iyiyse. Evet. Ne oldu şimdi? Penaltı mı? Evet. Serbest vuruş ama yakın. Kaçır, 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 kaçır güzel ama yakındı. Neyse kendi kadrom şeyine yakın. Tamam. Hmm, kendi takımımı desteklemeliyim şurada. Haydi. Haydi atak yapıyoruz. Gomez. Lavrans. Ah oğlum. Topları kaptırır. Bir de atak yaparken çok hata yapıyoruz. Ben bir şey demiyorum. Sadece gol dedik. Bir bir oldu. Hadi atalım bir tane iki bir olsun. Berabere biterse penaltılara gider. Penaltılarda da nane yeriz yani. Bizim kaleci çok iyi değil yani. Ama tutuyor yine de birkaç şey. Az önce yedi. Ama o mantıklı çünkü yani bayağı fena atmıştı. Bu şey ama atak özellikle kalelerine çok yakın geldiğimizde çok fazla atak yap, çok fazla hata yapıyoruz. Hadi, hadi, güzel çalım, at. Gol! Ben dedim işte gelir. Gol! Gol! Şimdi dikkat etmek lazım. Sadece gol yememek kaldı. Dikkat. Aman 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 dikkat yani. Şimdi güzelce ne dikkatlice oynarsak savunmayı da şey yapayım burada. Savun dikkatlice oynarsak iyi bizim için. Maçın başında da hemen kırmızı yediler zaten bir tane adamlara. Bu bizim için iyi oldu.
Devre arası. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacağımı biliyorum. Oo. Neyse. Ama finalde arkadaşlar, final, hepsi finali. Yeniyorum. Hadi. İkinci yarıyı başlattılar. Andres, Victor Silva, Kavdans. Hadi. Orta güzel. Güzel orta. Kafa. İkinci gelmedi. Defans, savunma işte. Hadi iyi oynuyor. Hadi. Hadi iyi oynayın. Hadi. Tüm gücünüzü gösterin hadi. Allah kahretmesin. Dikkat. Aman aman aman. Dikkat. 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 Hayır hayır. Ya. Adam. Abolos kaleci de adam işte. Adamın dibi ya. Şu an finalde ye yeniyoruz gerçekten. Atak yapıyorlar. Gerçekten şu Phoenix manyaklarını yeniyoruz diyecektim. Kaybetmek istemiyorum. Oğlum maç bitmesine az kalmış, hadi. Bir gol atalım. Bir gol ya. Bir gol ya. Bir iki atsak aslında iyi çünkü bunlar çok iyi şey yapamıyor yani. İki gol attılar bize. Hadi hadi. Ah ya. İyi oynamalıyız sadece. Uzatmalara götürmeyelim. Atalım bir tane. Onlara attırmayalım. Hadi. Hadi onlara şans vermeyelim. Hadi. Hadi. Sen vereceğim pası vermeyelim. Offside.
Gol, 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 gol. Hadi bastırın, bastıralım, hadi bastıralım. Bastırmaya devam. Haydi, haydi. Faul. Güzel. Hadi atalım. Bu da gol olsun. Hadi. Vurduğumuz gol olsun. Olmadı lan. Ama alacağız maçı arkadaşlar. Oğlum bu nasıl maçmış? Adamlar bizi az kala yeniyordu lan. Şık oldu az önce maç. Ama üç üç yaparız biz. Yaptığımızı yaptık. Offside olur böyle işte. Adamlar burada çok boşluk veriyoruz. Dikkat etmeliyiz. Özellikle şu dakikalarda falan bayağı boşluk verdik adamlara. Dikkat edin. Ya hayır ya, tutun ya. Zor tutmak zor işte. İnşallah gol olmasın. İnşallah gol olmaz bu. İnşallah gol olmaz. Aa tamam. Güzel. Dışarı çıktı. Abi seksen beşinci dakika, beş dakika kaldı. beş dakika değil işte. Gerçek hayat olsa o zaman olur. Yani saniye gibi bir şey mi? Hadi. Hadi. Gol! Çok zor maç. Gerçekten çok zor maç. dört üç. Kazanacağız o kupayı. Ben dedim ama dikkat edelim. Özellikle şu dakikalar dikkat edelim dedim ekibi, değil mi? Değil mi? Tutun. Boş. Dışarıda! Yes, dışarıda, dışarıda! Bitir lan maçı! Süper. Bitti. Bitmesi gerek. Bitti. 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 Bayağı iyi bitti. Bayağı iyi bitti. Çok iyi bitti. Çok iyi bitti. Çok iyi bitti. Çok iyi bitti. Ne oldu? Aman tanrım. Aman tanrım. Bu gerçek mi?
Arkadaşlar. Ağlayasım var şu an, harika. Zor, zor maçı kazandık şu an. Elit Lig kazananı. <laughs> Burada, burada. Burada altın lige de bakalım bir. Bu maç yarın oynanacak, gösterelim. Ben de kim gelirse gelsin yenerim onu. Bakalım ki hangi eleman gelecek bana. Ne <laughs> yapayım salak. Zıbıttı tıkkı, zıbıttı tıkkı, zıbıttı tıkkı, zıbıttı tıkkı. Oğlum nasıl kazandım bilmiyorum. Nasıl oldu lan bu? Dur ekran görüntüsünü alayım, hatıra kalır. Tamamdır, ekran görüntüsü de alındı. Nihayet kupaya geldik, finalindeyiz. Yes, yes, yes! Bakalım dur. Bakalım bir. Bakalım bir. Aman tanrım, nasıl oldu bu maç? Ben bir maç bir sıfır yenilmişim, bakayım bir. Ben hangisini yenildim? Yok bu değil. Hem bir sıfır kazanmışım ben bunu. Bu maç ne maçıydı ki? Beyaz diyor. Acaba dostluk maçı mıydı? Allah Allah. He, dostlukmuş lan. Bu aman tanrım. Tanrı'ya şükür. Lütfen gelirsin Andreas diye iş çıkardım maçı. yirmi dokuz olduk. Yes. Ne oldu lan benim kızı? Üç öne geçtiniz diye hemen kazanacağım mı sandınız? Ağlamayın hadi. Menajer diyelim bakalım bir. Bakın böyle. Böyle kupalara gidelim. Oho! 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 Neyse çok hava atmayayım. Kupamız burada. Ligimiz de acaba nasıl olacak? Ligi de kazanacağım gibi gidiyor. Göstereyim burada. Ligde durumlar böyle ve bay yetmiş iki puan oha. Bayağı öndeyim yani, kazanacağız arkadaşlar, kazanacağız. Oo, burada son tura bayağı az kalmış. Şu an yirmi beşteyiz. Oh, lig şampiyonu da olduk. Lig şampiyonu da olduk. Ee, şeyi de aldık. Elit ligi de aldık. Bu kadarmış. Kazandık ama. Bay bay. Güzel güzel bir videoydu. Ama çok güzel.